Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün buzkıracağı videosu çekiyoruz.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Evet arkadaşlar.
Hadi Masal.
Şimdi başlıyoruz.
Ne yapmakla başlıyorsunuz?
Evet dedi. Buz kıracağı.
Bunlar.
Hayır, ne yapıyorsunuz şu anda peki?
Kıracağı oynamak için böyle yapıyorum.
Önce böyle ters çevirip mi takmak gerekiyor?
Evet.
Evet.
Yoksa hiç takılmıyor.
Ha.
Takılıyor.
Ben onu düz takılıyor zannediyordum. Öyle değil miymiş?
Değil.
Böyle ters çevirip anladım.
Dayı.
Arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Bugün video çekiyoruz ama buzkıracağı videosu çekiyoruz. Siz de hiç hiç dinleyin. 1100 like gelsin çabuk.
Masalcığım saçını görüyoruz biz senin.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz oğlum?
Az mı kaldı? Kaç tane kaldı?
100.
Hayır, 100 değil. Kaç kaldı bakayım?
3.
3 tane mi kaldı sadece? Bir tane de Metehan'da var.
Yo.
4'müş. Evet, şimdi son. Son bir. Allah. Aha, 2 tane varmış.
Yo.
Aa, sürekli çıkıyor bunlar ya.
En ortaya da şu tatlışımızı koyacağız.
Hadi bakalım.
Gösterebilir miyim arkadaşlar?
Göster bakalım. Kameraya göster.
Çok tatlış.
Tamam. Tamamdır. Tamam, gördük. Şimdi kırma aşamasına mı geldik?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi sırayla sıra sıra mı olacak? Kim başlayacak ilk?
Masal.
Oo, kadınlara öncelik diyorsun. Aferin sana.
Masal biraz sert vur.
4 tane birden vurdum.
Bravo. Of, o neydi ya? Hii.
Patlattım ortalığı.
Bravo, bravo. Aferin size.
Arkadaşlar Metehan gördüğünüz üzere kaybetti.
Kaybetmedi ama daha tamamı düşmedi. Düştü mü ki?
Yo, vuramadım.
Bu da bir taktik. Bazen böyle sert de vurabilirsin.
Attım bile.
Yavaş da vurabilirsin. Evet.
Attım.
Taktik bu.
Masal yine yani kazanmadım bu arada.
Evet, daha henüz onların düşmesi lazım. Ama güzel oynayın bakayım. Ne güzel oynuyordunuz siz. Arkadaşlar size bakıp öyle oynayacaklar. Güzel oynayın.
Ha?
Bravo. Bravo. Bakacağım. Bakacağım. Evet.
Düştü.
Evet. Arkadaşlar çok heyecanlı az. Dırırırım.
1-1.
Bitti.
Videomuzun sonuna geldik.
Hayır.
Abone ve like olmanızı istiyoruz. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Evet.
Bay bay aşkım.
Bye bye.
Bye bye.